Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ne zamandan beri bu videoyu karşılaştırma olarak yayınlayacaktım. Ama o gün bugünmüş. Bugüne nasip oldu. Biliyorsunuz yaklaşık iki ay önce Mi Band yedimizi tanıttık. Ardından bir ay sonra da Mi Band yedi Pro çıktı. Peki aralarındaki farklar ne, ne değildir? Bunları sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu ürünü, daha doğrusu iki ürünü de Çin'den aldım. Bunda zaten global versiyonu çıkmıştı. Onu aldık, temin ettik. Ama bu Mi Band yedi Pro e, maalesef normal Çin versiyonu, daha global versiyonu da yeni yeni satışa sunuldu. E, o yüzden buna e, Çince olarak devam edeceğiz. Çünkü güncelleme gelmedi. Birçok kişi de bu e, konuyu soruyor bana. E, abi link atar mısın? Alın arkadaşlar, sorun değil. Ama şu anda Çince Türkçeyi kabul etmiyor. Hatta hiçbir dili kabul etmiyor. E, İngilizce de yok. Onu da baştan söyleyeyim. E, kullandım. E, kullandığım yaklaşık üç dört, yani video yayınladıktan sonra üç dört gün sonrası güncelleme geldi. E, çünkü bazı sıkıntılar vardı. Bağlantılar kopma gibi e, sıkıntı yaşanıyordu. Ama Mi Band yedi Pro'da böyle, pardon, Mi Band yedide böyle bir sorun yaşamadım. Pro'da güncelleme geldikten sonra düzeldi. E, kullanıyoruz. E, Mi Band yedileri de çok seviyoruz. Ama e, tabii ister istemez ufak tefek e, sıkıntılar da var. E, Mi Band yedi Pro'nun özelliklerini biliyorsunuz zaten. E, ekran bir nokta altmış yedi inç, e, AMOLED iki yüz seksen çarpı dört yüz elli altı piksel. E, Bluetooth beş nokta iki kullanıyor. E, G P S ve de N F C var. E, bataryada derseniz iki yüz otuz beş miliamper, dolum süresi de bir saat. E, suya dayanıklılık da zaten mevcut. Peki Mi Band yedimizde e, neler var? Ekran boyutu bir nokta altmış iki, ekran çözünürlüğü de yüz doksan iki çarpı dört yüz doksan piksel. Bu da suya dayanıklı, beş nokta iki Bluetooth'u kullanıyor. Peki aralarındaki farklar ne? Sadece ve sadece e, piksel ve de e, inç boyutu. Bu da e, bir şey fark ettiriyor mu? Onu da bilemeyeceğim. Bunda da e, ayrıyetten N F C var. Bunda da G P S var. E, şimdi şöyle bir eleştirim olacak arkadaşlar. Evet, ikisinde de e, bildirim alabiliyoruz. Bildirimi aldığımız gibi e, telefon çağrıları da geliyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani ben şu iki modeli, hadi bunu geçtim, bu tam artık bir bileklik. Bunu bir saat tasarımına döndürmüşler. Bu kare çerçevesiyle. Gayet hoş duruyor. Güzel duruyor. Onu diyecek hiçbir şeyim yok. Ama artık yani bir mesaja yanıt vermek ya da sesli aramalara yanıt vermek, e, yani bu insan bunları istiyor. Eğer ben bunları yapamayacaksam normal bir saat kullanmayı tercih ederim. Yani sadece bir ekran görüntüsüyle bu iş bitmiyor. Tabii bir sürü sağlık verilerini de e, Gerek kalp atışı, tansiyon e, gibi şeyleri de kontrol edebiliyoruz. Gerekse spor amaçlı zaten ikisinde de, yani şu anda normalde iki saatte aynı, sadece çerçeve kalınlıkları değişik. Biraz daha kalınlaştırılmış Pro, ekran boyutu, başka hiçbir şey yok. Onun haricinde zaten şu anda e, kullanabileceğimiz bu tarzda bir sürü Çin'de firma var. Yaklaşık şundan üç dört ay önce benim tanıttığım, e, baktığım ve de severek kullandığım, şuraya da linkini bırakayım, onu oradan bakın. Lemfo modeli var. Yani ben eğer kalkıp şuna seksen dolar vereceksem, ki ekonomik şartlarda şu anda dolar daha gitgide yükseldiği için e, fiyatlar artacaktır ki Türkiye'de çıkmadı. Ben bunu yaklaşık yetmiş dokuz seksen dolar civarı aldım. E, bu daha da artacaktır, tam emin değilim. Şimdi fiyat vermek de istemiyorum, kafaları karıştırmayalım. E, ama yani sadece dediğim gibi takmak için eğer alacaksanız bunlar sizin tercihleriniz. E, Mi Band ailesini çok seviyoruz. Tabii bu bir akıllı bileklik. Bileklikten fazla bir şey beklenmez ama artık verdiğimiz paralar çok müthiş paralar. Yani bu paralara karşılık e, aldığımız şeyler, yani şu anda altıyla hiçbir şey değişmiyor. Sadece bunda bir e, N F C var. Ayrıyetten de G P S var. Başka da hiçbir şey yok. E ben bunu bu kadar parayı verdikten sonra gider, demin linkini bıraktım ki onu muhakkak izleyin. O çok güzel bir saat. Saat görünümü, yani normal şu andaki elimdeki Casio gibi. Yani cidden bunların yaptığı bütün işi yapıyor. G P S yok. Ama aramalar geliyor. Bütün bildirimleri alabiliyorsunuz. Hiç sınır yok. Facebook ne olursa olsun. WhatsApp, arama, mesaj. E onları yaptıktan sonra ben oradaki e, Lemfo modelini tercih ederim. Hani bu bir sponsorlu video da değil. Bunların hepsini kendim temin ettim. Yani artık günümüzde bir şeylerin fiyatları artıyor ve de beklentiler de artıyor. Ama dediğim gibi eğer yani ben ilk defa akıllı bileklik alıyorum ki kullanmadım. Bunu doğru düzgün takmadım bile. Bu gelince biraz kullandık yaklaşık bir üç hafta kadar. Ama dediğim gibi yani bir de şu kayışlar arkadaşlar değiştirilebiliyor. Evet, çok güzel. Hatta bir tane ürün de aldım, o yolda geliyor. Ee, güzel bir kayış. Onu da kısacıktan bir videosunu açacağım. Fazla kafaya da yormadan. Ee, bu bileklik acayip terletiyor. Yani tamam, çok güzel. Korunaklı, herhangi bir çıkma gibi bir şey yok ki. Bu ilk aldığım benim bileğimden düştü. Kaybettik. Ardından gittim bir tane daha aldım. Ee, Yani diyeceklerim bunlar. Sizler katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum. Altta yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalımıza abone olsun. Ee, daha çok kişilere ulaşalım. Yorumları bol bol yapalım, beğenelim. Ee, dediğim gibi yani bu kısa bir video olacak. Aslında yani dediğim gibi hiç iki saatte de sadece bir ekran e, çözünürlükleri ve de ekranda değişiklik var. Geri kalan bütün her şey aynı. Yani burada kullandığımız bütün materyaller zaten hepsi aynı. Spor, yani stres, uyku, burada alarm var, ayarlar. Yani değişen hiçbir şey yok. Zaten burada kullanabildiğimiz Alipay falan, bunları Türkiye'de kullanamıyoruz. Maalesef sıkıntı yaratıyor. Ee, tabii tercihler sizlere kalmış. Ee, saat görünümlü bir akıllı bileklik herkes ister ama fiyatlar açısından tatmin edici mi o da tartışılır. Bir sürü alternatif var. Bu alternatifleri de değerlendirmeniz sizlere kalmış. Ama dediğim gibi o Lemfo e, videosunu izlerseniz ki e, sonda kartlara da bırakacağım. Tercihler sizlerin. Ama şu anda bana çok geliyor. Yani işte abi linki atar mısın? Almayın arkadaşlar. Ki ben bunları çekilişle dağıtacağım. Sözüm söz. Bunu söyledim. Onun da zaten Instagram'dan abone olun arkadaşlar. Bütün e, bildirimleri oradan zaten açıklıyorum. Onun da açıklamasını e, Instagram'a bırakacağım. E, tercihler sizlerindir. E, tabii günün şartlarında, ekonomik şartlarda böyle bir şeyi tercih edebilir misiniz? Onu da bilemem. Farklı farklı seçenekler var. E, onlar da sizlere kalmış. Yani demem o ki yani bu fiyatlara yani daha çok müdaviller var. Daha farklı modeller de var kullanabileceğiniz. Çünkü sonuçta Çin menşeli bir şey. Çin'de de zaten bütün saatler, bütün akıllı bileklikler neredeyse aynı aplikasyondan kuruluyor. Ki o Lemfo modelinde de kullandığım zaman onun zaten videosu var. Oradan girip bakabilirsiniz. Telefon aplikasyonu indirdiğinizde birçok çeşitli kadranlar var. E, demem o ki e, yani tercih yine size kalmış. Aslında çok söyleyeceğim şey var da unutuyorum. Bunu hemen acil yaptım çünkü arka arkaya yedi sekiz mesaj geldi. Link isteyip duruyorlar. E, tercih sizlere kalmış. Global versiyonuyla artık Türkiye'de ne zaman çıkacak onu da bilmiyorum. Çoğu kişi diyor ki e, abi Türkiye'ye ne zaman gelecek, fiyat nedir? O konuda bir bilgim yok. E, zaten olsa bile dolar e, gitgide artıyor. Her gün e, zamlar geliyor. Bunların fiyatları da ne olacak, ne bitecek onlardan da e, emin değilim. E, şimdilik bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. E, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar.